Bırak silahını, bırak!
Tamam, tamam. Bırakıyorum silahı.
Yakalayın hemen onu. Kötü yaralanmış. Bu yara doktorluk. Acele edin. Hadi arabaya çabuk. Aman bacım sık dişini, gözünü seveyim. Gözünü seveyim, dayan. Dayan bacım. Dayan.
Çok acıyor.
Seni hastaneye götüreceğiz. Polis sorarsa iki adam seni kaçırdı, vurup yola attılar. Biz de seni yolda bulduk, tamam mı? Anladın mı bacım?
Tamam.
Çok mu canını yaktılar Topal Hamdi'nin oğlu?
Ne istiyorsun benden?
Senden ne isteyebilirim Osman? Bir hainden istenebilecek ne var? Tut ki istedim. O sana ihanetinden başka ne verebilir ha? Söyle Osman. Ne verebilir?
Bırak beni Reşo Ağa. Seninle bir meselem yok. Bırak gideyim.
Olmaz Osman. Seni bırakamam. Benim bu dünyadaki bütün hainlerle meselem var. Bütün ihanet edenlerle. Arkadan vuranlarla. Çok ciddi bir meselem var. Beni anlamış mısın?
Sana bir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir zararım olmadı.
Yılanı öldürmek için sokmasını bekler misin? Zehrini içine akıtsın diye bekler misin? Kıvranıp ölmeyi bekler misin? Beklemezsin. Gördüğün yerde basarsın tepesine, ezersin kafasını. Zehri içine akar, ihanet son bulur.
Bende ne alıp veremediğim var. Sana ne ihanetim dokundu.
Hakkı'ya dokundu ama. Dostuna ihanet ettin. Ekmeğini yediğin adama ihanet ettin. Sen ölmeyi hak ettin Osman. 1000 defa hak ettin. Sakın beynine.
Hayır! Öldürmeyin.
Can tatlı mı geldi Osman?
Bırak beni. Canımı bağışla. Ne istersen yaparım.
Üsteğmen Ali?
Ben Reşo Aga. Burada biri var komutan. Sana diyecek lafları var. Gelip alsan iyi olur.
Kim? Hemen geliyorum.
Bu yüzünü gözünü yıkayın. Temiz bir gömlek verin. Komutanın karşısına böyle çıkmasın.
Baş üstüne ağam.
Burada olanları komutan kesinlikle bilmeyecek. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Götürün.
İyi akşamlar Reşo Ağa.
Hoş gelmişsin komutan. Kusura bakma, yorduk buraya kadar. Buyur otur, çay taze içer misin?
Oturmaya gelmedim Reşo Ağa. Osman sen misin?
Benim.
Bu delikanlıyı ta çocukluğundan bilirim. Yapmış bir cahillik, geldi anlattı. Akıl verdim, teslim olmaya ikna ettim. Bildiklerini sana anlatacak. Osman sana emanet.
Bu yaralar nasıl oldu?
Attan düştüm.
At biraz huysuzmuş.
Eminim öyledir. Gidelim.
Hayırlı geceler komutan.
Sana da Reşo Ağa.
Jandarma Osman'ı götürdü. Kardeşin Hakkı Allah'ın izniyle yarın serbest. Olan o zavallı kıza oldu.
Ameliyattan çıkmış. Leyla yanında iyileşecek. Yiğit kızmış. Sana gelince teşekkür boş laf. Hakkını ödenmez Reşo Ağa.
Cemo'ya fenalık ettik. Hayatı zehir ettik. Kardeşin Hakkı'ya iyiliğimiz dokunmuş çok mu?
Bir de kendine iyilik etsen Reşo Ağa. Bir de o iyilikten sen nasiplensen. Kalbindeki şu azabı dindirsen.
Dinmez Zeyno kadın. O azap kıyamete kadar dinmez.
Sırası değil. Hatırlatmak istemezdim ama avukat yarın boşanma davası açıyor.
Utancı silen bir dava var mı Zeyno kadın? Hangi hüküm alnımıza çalınmış lekenin yerine geçer?
Yapma Reşo Ağa, vazgeç. Söndür şu içindeki ateşi. Bilirim ateş cezbeder, sarhoş eder. İnsan pervane misali kendini kaptırır. Yanar, küle döner. Lakin ne ateşin sonu var, ne ölümün.
İçimde yanan tek bir ateş kaldı Zeyno kadın. O. Allah'tan niyazım odur ki onun canını ellerimle almadan benim canıma dokunmasın.
Eskiden senin gibiydim. Belki senden beter. Ben ateşten vazgeçtim Reşo.
Efer beni gurbetiye beke.